Acele etmeyeceksin. Duada acele etmeyeceksin. Hem konuşurken, isterken hem de ben dua ettim Allah isticabe etmedi. Artık ben dua etmiyorum. Değil. Dua et. Bir gün, iki gün, bir sene, iki sene Allah muhakkak sana verir. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Acele etmedikçe duanız boşa gitmez, size isticabet olunur. Diyor ki, onun için demesin bir tane ben dua ettim ama Allah isticabet etmedi bana. Demesin bunu. Sen dua et, isticabeti Allah'a bırak. Çünkü Allah subhanehu teala diyor ki ben kulum elini açtı bana, elini boş göndermem. Muhakkak onu Allah kerimdir. İkram sahibidir. Elini boş göndermez kulun. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı rivayetlerde diyor ki kulu yen anında verir. Elini kaldırdın, elini indirmeden Allah Teala duanı isticabet eder. Yen de hikmeti gereği zamanını mekanını Allah daha iyi bilir seçer. Nasıl Hazreti İbrahim'in babasına hidayet vermedi. Sonra anladı hikmeti gereği duası yanlışıymış. Yen de Allah Subhanahu ve Teala üçüncü senin duanı bu dünyada vermez, bırak ahirete. Onun için alimler diyorlar ne mutlu o insana duası ahirette. Ahirete kalır. Neden? Çünkü bu hakkı burada sen harcıyorsun. Harcıyorsun. Bitti. Ama ahirete kalsa bizim miskal-i zerre salih amele ihtiyacımız var terazide. 50 be 50, 50 hasenet, 50 şey. Çok zordur. 51 olsa günahlarımız yandık. Onun için bizim bir miskal-i zerre o zaman ahirete bıraksa daha karlıyız. Onun için acele etme. Sen testere gibisin. Gidip kesip gelip kesiyorsun. Acele etme. Sen elini kaldırdın, bil muhakkak Allah Teala o duanın cevabını verir. Yeter ki acele etme.